Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta yüzde yüz yasaklanması gereken yapıyla karşılaşacağından önceki video başlayan Yusuf Emmi.
Efendim.
Hemen videoyu kaç like istiyoruz?
Video beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen video şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarz seriler devam edecek. Geçen videoya beş bin like atmışsınız. Onun için devamı geliyor efendim. Bu arada kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. İzleyenlerin yüzde yetmişe yakını abone değil. Lütfen abone olmayı unutmayın. Daha fazla atmayalım. Hadi videoyu geçelim. Şimdi canlar, olayı biraz daha komplike hale getireceğiz. Şöyle olacak. Şuradan oak logları alacaksınız. Farklı farklı şunu alırsanız daha güzel bir görüntü ortaya çıkacaktır. Oak leaves alacağız. Oak leaves alacağız. Chain alacağız. Ve şurada gördüğünüz deep slate'lerden tile alacağız. Şimdi şunları şu şekilde önce bir yerleştirelim. Bakın. bir, iki, üç, dört. Buralara terraforming yapacağız. Aklınızda bulunsun. Şöyle yaptığımız takdirde yetişiyor mu ona bakacağım. Yetişiyor. Tamam, böyle olması lazım. Yükseklik bu. bir, iki, üç, dört, beşinci bloktan sağa kayacak. Göze çok batmasın diye. Şuradaki dönemeç. Burayı yaprakla dolduruyorsun. Şu şekilde. Bak göze neredeyse hiç batmıyor. Sonra direkt şu kısımlara sanki sarmaşık edasıymış gibi vereceksiniz. Koyuyorsunuz bunlardan. Şöyle. Sarmaşık gibi duracak. Bak çok tatlı oldu. Çok minimal. Bu arada canlar, siz şunu karıştırıyorsunuz, haberiniz olsun. Bu yapı hileleri, yapı kapışmaları değil. Yani o yüzden biz ekstrem büyük yapılar yapmıyoruz. Yapabildiğimiz minimal, hoş, maksimum üç dakika iki dakika sürecek şeyler yapıyoruz. Çünkü geçen günlerde bir yorum gördüm. Demişsiniz abi bunlar yapı hilesi de bunlar çok basit. Adı üstüne yapı hilesi. iki dakika üç dakikada yapabileceğiniz oldukça güzel görüntüdeki şeyler. Amacımız o. Amaçtan sapmamamız lazım. Bunu sakın unutmayın. Yoksa yapı kapışmasına girer, uzun uzun anlamı kalmaz. Şimdi olay bu. Bu kadar mı? Değil. Biraz bunu daha güzel hale getirebilirim. Şuradan alıyorsunuz. Şuraya kadar. Slash set grass block diyorsunuz. Tabi bu bu şekilde olmayacak. Şurada şöyle bir kırın. Buraları sarı yapın. Yani sarıyı siz tabi gerçek doğada yapacağınız için bu şekilde yapmanıza spesifik olarak gerek olmayacak. Ben yeşil terakota üstüne, konkret üstüne yaptığım için bu şekilde çaprazlama yapıyorum. Siz normalde yapmanıza kesinlikle gerek yok. Ne de olsa evinizin yanındaki araziyi böyle yaptıysanız o sizin probleminiz, yani benim problemim değil. Buraları yapıştırdık. Evet. Şimdi kemik tozu alıyorsunuz. Hiç öyle tam şeye gerek yok. Makasa falan. Buraları genişletiyorsunuz abi. Doğal bir görüntü oluşmasını istiyorum. Uzunları kırın. Bunlar hoş bir estetik sağlamıyor hiçbir zaman. Arka tarafta olur, ön tarafta olmasın. Görüntüyü engeller. Ondan sonra şöyle minik minik Bak, rodlar olabilir. Şöyle rodlar. Sanki eskiden kalma kullanılmamış gibi verebilirsiniz. Drip leaf'leri clean üstüne, clean, clean, kilin üstüne koyabiliyoruz. O yüzden pek hoş bir görüntü oluşturmuyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle koyabiliyorsunuz. Şunları koyun. Bakın. Bir buraya koyalım. Bir de şuradan dallanmış gibi olsun. Şöyle. Bak, atmosferi canlandırdı resmen. Çok güzel oldu. Eğer derseniz abi bunun görüntüsü hoş değil. Bunu kırıyorsunuz. Yapı hilesi adı. Aşağı iniyorsunuz abi. Buraya koyuyorsunuz. Çünkü bu buraya da etki edecek. Bakın bunların görüntüsü hoşunuza gitmiyorsa alt tarafa koyduğunuz takdirde zaten bunlar direkt buraya konulmuş gibi gözükecek. Bakın o kadar fazla particle çıkmıyor. Az az çıkıyor. Ama hiç olmazsa atmosferi biraz da olsa sağlıyor. Ama ben gene buraya koyacağım. Açık alanı daha fazla sağlasın. Evet. O zaman şimdi Yusuf Emir'e geçelim. Yusuf Emir gel gel. Gel.
Geldim.
Nasıl?
Bu ne? Ha, lastik.
Salıngaç. He, bak efektler nasıl etraftaki?
Ya.
Görüyor musun? Yeşil yeşil.
Oo.
Çok doğal bir ortam görüntüsü vermiyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. Ben buna binemiyorum.
Allah Allah.
Ne yapacağım? Nasıl bineceğim ben? Ben buna binemiyorum kardeşim. Ne, ne oldu? E, çalışmıyor.
Bindiririz anam.
Bindir bakayım.
Çekil.
E sonra?
Al. <laughs> Hadi.
Bu binme, bu binme değil, bu yatma oluyor kardeşim. Bu binme değil. Yatıyorsun şu an sen bunun içinde.
<laughs> Ama çok iyi duruyor lan.
<laughs>
<laughs> Hiç beklemiyordum bu arada böyle bir şey yapmayı. <laughs>
Duruşa bak.
Bir de seninkine bakalım şimdi. Hop.
Ben biraz daha otantik, entelektüel.
Çalışmıyor.
Onda
<laughs> Hadi. Hadi.
kardeşim onu da yani.
Hadi.
Ba- O zaman bas, nasıl çalışmıyor? Bas.
Bastım.
Dın.
<laughs>
Dın dın. <laughs>
Hoş gözüküyor bu arada ya.
Yani bir zahmet. Yani bu Lizita, o yüzden ben bunu kazandım. Bu arada yorumlara da kim kazanıyor kim kazanmıyor onu yorumlara yazmayı.
Hadi bakalım. Zaten onu yazmaları lazım. Onu zaten biliyorlar artık.
Yani olsun, ben, ben bilmeyene de söylüyorum.
Onu biliyorlar artık. Hadi bakalım. Şimdi canlar, klasiklerden gideceğiz. Basit şeyler yapacağız önce, sonra zorlaştıracağız. Peki ne? Önce bir uzaylı yapacağım abi. Bunun için loom, banner ve lime renginde bir adet concrete lazım. Buna bir tane cam ekleyebiliriz. Gene lime stained glass, yani ince cam olabilir. Bir tane mavi concrete. Şimdi önce loom'dan şunun bir rengini değiştirelim. Bunun için önce beyaz boya, mor boya, bir de mavi boya lazım. Şunları alalım. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Sonra beyaz boyamızı koyuyoruz. Üst taraf tırtıklı olan var ya şu. Şundan bir alıyoruz abi. Siyah boyayı almayı unutmuşum. Şimdi siyah boyamızı alıyoruz. Ve şurada şu işaret var ya, bunu alıyoruz. Bunu aldıktan sonra burada mor rengimizi alıyoruz. Alt kısmını mor yapıyorum. Ondan sonra maviyi alıyorum ve bunun bir tık daha altında olacak renkte koyuyorum. Şu şekilde. Olay bu. Şimdi mavi concrete, lime concrete. Şunu koyuyorum uzaylı gibi olması için. Ondan sonra camları koyuyorum. Bir tane rod alacağım. End rod. Şunun tepesine saplıyorum.
Şalterler lazım. Hemen şuradan lever'ımızı alalım. Bak, ilk başta basit yapacağım. Sonra zorlaşacak. Demeyin bu çok basit daha bu ne böyle diye. Uzaylımız bu. Basit, minimal, tatlı bir uzaylı. Öyle ekstreme girişmiyoruz. Yapımı basit, hızlı yapalım. Yusuf Emir'e hızlı saplayalım efendim. O zaman şimdi Yusuf Emir'e bak. Yusuf Emir gel. Gel gel.
Oo!
Nasıl?
Yine.
Minnak uzaylı. <laughs> Maksimum bu kadar oluyor. <laughs>
Oğlum adamın üç gözü var da bu mor ne?
Ben
Bu mor şey alttaki.
kıyafeti.
Ha.
<laughs> Maksimum bu oluyor başka <laughs> bizde.
Yani cacık.
Ya bir de seninkine bakacağız şimdi, gel bakalım.
Benimki gel gel bak ne var burada.
Bu ne? Aa, buzulda kalmış adam.
Adam var ya bak, adam buzulda kalmış da şimdi teknolojide adamı soğutmaya çalışıyorlar. Sonra yok işte yüz yıl sonra açılacak falan. Boş.
Ziya.
Yani boş işler kardeşim onlar yani şimdi onu yaptı. Şimdi bu, bu adam beş yıl sonra, beş yüz yıl sonra
Tabii canım. Tabii canım, hiç sormayın.
<laughs> beş yüz yıl sonra açılacak.
Ana.
Hop. Kendimi dondurdum. beş yüz, beş yüz yıl sonra buradayım. beş yüz yıl sonra bu kanala <laughs> video.
Bu kanala video çekiyor. Gelecek geçmişten geliyor Yusuf Emir.
Bu kanala beş yüz, aynen öyle. beş yüz yıl sonra bu kanala video yükleyeceğim. Artık kim yaşarsa o zaman <laughs> yani.
<laughs> Hadi şimdi diğerine geçelim. Şimdi normalde şu anda yapacağım yapı hilesini dışarıda yapmam lazım. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan şuraya kadar slash set water yazıyoruz. Burayı suyla dolduracağız canlar. Başka çaremiz yok. Sonra spruce Türkçesiyle ladin. Bunların malzemelerini alıyoruz. Bir tane bot alıyoruz ama güncel yapalım derseniz şundan arıyoruz. Sonra barrel. Rengi de uyumlu, şekli de uyumlu. Fence. Spruce fence. Üstüne bir de banner çakıyoruz. Şimdi şunu şöyle bir çekelim. Şunu şöyle yapmam lazım. Şu şekilde olacak, bir dakika. Aynen bu. Sonra bunun altına şöyle tuzak kapısı koyacağız. Şu tarafa doğru gelecek. bir, iki. Umarım bunun buraya sığdırabilirim. Sığdıramazsak sıkıntıya gireceğiz. Al işte. Yerini bile yanlış yaptım. Heh, şöyle. Şöyle. Abi deli edeceğim. Heh, şöyle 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 şöyle. Tamam, bunu kapanıyor olması lazım. Aynen. Olay bundan ibaret. Sonra şunu şöyle biraz yukarı çıkıyoruz. Bir tık daha. Umarım bu buraya sığacak. Onu bir şekilde oraya seve seve sığdıracağız. Başka çaremiz yok. Binelim. Ufak ufak gidelim. Ufak ufak gidelim. Hadi. Hadi içine girersin. Tamam. Çok güzel. Ortaladık. Hiç bozmadan şunları kapatıyoruz. Hiç bozmamanız lazım. Ha dersiniz abi bu çok içte kaldı. Altına basamak koyarak da bunu ayarlayabilirsiniz. Bir de basamakta halini göstereyim ben size. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Buraları gene açıyorsunuz. Botumuzu koyuyoruz. Biniyoruz. Bunu gene ortalayacak şekilde ayarlamanız lazım.
Düştüğü zaman zaten oturacaktır oraya. Şöyle şöyle, şöyle şöyle. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hadi şimdilik bu şekilde olsun. Şimdi ardından asıl olaylara geliyoruz. Buralara kesinlikle trapdoor'u koyun. Bunlar kapanacak. Böyle kenarda görünmemesi lazım. Arkaya şu vaziyette koyuyorsunuz. Bir tane lantern koyuyorsunuz ki ışık versin, güzel olsun. Hoş gözüksün. Buraya hatta set water tekrar diyeyim. Altta ne de olsa şeyimiz var. Basamağımız var. Çok göze batmaz. Bunun üstünden çit. bir, iki, üç. iki tane buraya. iki tane değil bir tane oraya. Birer birer koyuyorsunuz. Bannerlarımızı yerleştiriyoruz. Üstüne bir adet lantern çakıyoruz. Olay budur. Çok tatlı gözükmüyor mu bu arada ve buna binebiliyorsun. Nasıl? Yani buna binebilmeniz ayrı bir lütuf bence. Oldukça hoş gözüküyor. Oldukça tatlı gözüküyor. Yani olay bu. Hadi şimdi Yusuf Emir'e bakalım. Yusuf Emir gel.
Hop.
Nasıl?
Kardeş. Ve bunu ben buna benzer bir şey yapmıştım.
<laughs> Yo.
Ama gitmiyor. Yazık. Ne kareye mi?
Oğlum seni bir götürürüm.
Bat, batmış bu. Ne olmuş bu?
Feleğin şaşar.
Hop bir anda.
Ya ama ya ben de güzel koymuştum onu buraya ya. Geri koymayı denesene, koyabiliyor musun?
Oğlum nasıl koyayım onu oraya? Allah! Öyle bu ne kardeşim ya?
Heh işte böyle. Ama hoş gözüküyor bu arada ya.
Kesinlikle.
Yani bir tasarım için hoş.
Aynen öyle. Güzel. Kötü değil. Not bad.
Bir de sana bakalım. Bu ne?
Ciao.
Ana! Lan! Şimşek McQueen yapmış.
Aynen öyle. Kaçao diye. Kaçar kardeşim orada.
Oğlum çok tatlı lan. Nasıl yaptın bunu?
Nasıl yaptım? Gözüküyor oğlum işte. Banner. Sadece olay, vallahi bir şey söyleyeyim, bannerlar inanılmaz ya.
Harbi diyorum, bir şey diyeyim mi? No.
O kadar farklı çeşidi var ki yani bannerlarla inanılmaz şeyler yapıyorsunuz.
Şunları bir kıracağım. Hepsini alıyorum bu arada kopyasını. Yani şu. Yani <laughs> hiçbir şeye benzemiyor.
Bu işte bak hiçbir şey yok. Ama bir anda Şimşek McQueen.
Böyle miydi? Şöyle miydi?
Abi içine ettin ya.
Ha şöyleydi, tamam. Tamam tamam.
Rezil herif.
Garip ya, cidden çok garip ya. Çok hoş olmuş.
Eyvallah.
Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için video şöyle üzerinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Bu arada videodan çıkmadan lütfen abone olmayı unutmayın. Bakın çoğunuz abone değil. Moralimiz bozuluyor cidden. Hani
Abone, like, yorum. Bu kadar.
aynen, abone, like, yorum canlar. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bitches better still respect the women. He still rolling this another. He just got the windows tinted. Homie stab me in the back and that can never be forgiven. And my palms been itching. Man, I like the superstition. Mm, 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 mm. You can't have my phone number unless we running up the digits. Let me meditate. I just need a couple minutes. Trying to low by me. My cojones to the big.